Afetlerin ardından ruhumuzu nasıl iyileştirebiliriz? Değerli dinleyiciler, afetler insanlık tarihinin en acı ve zor dönemleridir. Ülkemizde son zamanlarda yaşanan doğal afetler hepimizi derinden etkiledi. Birçok kişi sevdiği insanı kaybetmenin acısıyla yüzleşiyor. Aynı zamanda sahada bulunanlar veya iletişim araçlarıyla acıya ortak olan binlerce insan da var. Afetler sonrası duygularımız hep yoğun yaşanır. Korku, kaygı, uykusuzluk ve öfke gibi duygular normaldir. Beynimiz böyle travmatik yaşantılardan sonra kendini güvende hissetmek ister ve bu nedenle sürekli tetikte kalır. Peki bu zor süreci daha kolay atlatmak ve ruh sağlığımızı korumak için neler yapabiliriz? İşte size bazı önemli öneriler. Birincisi, duygularınızı paylaşın. Güvendiğiniz yakınlarınızla konuşmak yalnız olmadığınızı hissettirir. Yaşadığınız acıları, korkuları ve endişeleri bastırmak yerine açıkça ifade etmeye çalışın. Bu rahatlamanıza ve duygusal olarak hafiflemenize yardımcı olur. İkinci olarak günlük rutinlerinize sadık kalın. Düzenli yemek yemek, uyku alışkanlıklarınızı korumak ve basit aktiviteleri sürdürmek beyninizin toparlanmasına destek verir. İstikrarlı bir yaşam ruh sağlığınızı güçlendirir. Üçüncü olarak sosyal destek alın. Etrafınızdaki insanlarla iletişimde kalın. Yardım faaliyetlerine katılmak veya başkalarına destek olmak hem kendinizi hem de toplumu güçlendirir, yeni umutlar aşılar. Dördüncü olarak nefes ve gevşeme egzersizleri yapın. Derin nefes alıp vermek, kas gevşetici teknikler uygulamak veya kısa yürüyüşler yapmak kaygı seviyenizi azaltmakta oldukça faydalıdır. Son olarak profesyonel destek almaktan çekinmeyin. Travmadan sonra alınacak psikolojik destek asla zayıflık değil, güç göstergesidir. Uzun süredir devam eden kaygı, uykusuzluk ve umutsuzluk hissediyorsanız bir uzmanla görüşmek iyileşme sürecinizi hızlandırır. Unutmayın, afetler sadece bireysel değil, toplumsal yaralar da açar. Bu yaraları sarmak birlik ve dayanışma ile mümkündür. Birbirimize destek olmak hepimizin ruhsal iyileşmesine katkı sağlar. Yaşadığımız acılar ne kadar derin olsa da zamanla iyileşmek, yeniden güçlenmek mümkündür. Kendinize karşı sabırlı olun. Hissettikleriniz çok doğal ve zamanla hafifleyecek. Beyniniz yeniden güvenli alanını bulup tetikte olma halinden kurtulacaktır. Teşekkür ederim. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.